Başkanım, UFYD Genel Kurulu'nu gerçekleştirdik. Bu arada da sektör temsilcisi 5 tane farklı STK temsilcisi de buradaydı bugün. Etkinliğinize katıldı. Bununla alakalı görüşlerinizi alacağım efendim sizden.
Evet, bu bizim olağan genel kurulumuzdu. Bugün yeterli çoğunluğu sağladık ve bu olağan genel kurulumuzu yaptık. Ama bunun sadece bir olağan genel kuruldan öte bir fuar toplantısı, sektör meclislerinin toplantısı, sektörün sorunlarının dile getirildiği bir toplantı olsun istedik. Çeşitli dernek temsilcilerini, çeşitli dernek başkanlarını davet ettik toplantımıza. Teşrif buyurdular, geldiler. Sektörle ilgili yapılması gerekenler, fuarcılık sektörünün hak ettiği yere gelmesiyle ilgili bir takım görüş alışverişlerinde bulundular. Fuarcılığın sorunlarını, fuarcılığın problemlerini temsil etme anlamında bu güç birliğine ihtiyacımızın olduğu herkes tarafından da kabul edildi. Biz bundan sonraki tüm eylemlerimizde, tüm planlarımızda bu 5 dernek olarak, aynı platform olarak yolumuza devam edeceğiz ve sektörün daha iyi noktaya gelmesi, fuarcılığın tanıtılması, fuarcılığın çeşitli desteklerden faydalanabilmesi için işbirliğimize devam edeceğiz. Ben yeni seçilen yeni yönetim kuruluna tekrar başarılar diliyorum ve UFYD'de üye olan herkesin tüm yönetim kurulu toplantılarına davet ediyorum. Tüm yönetim kurulu toplantılarında sadece üye değil, yönetim kurulu üyesi olarak davranmalarını ve sektörle ilgili görüş ve önerilerini bekliyorum.